Tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
<laughs> Kötü rüyalar. Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki
Şöyle yaklaştır.
gün dinozor gördüm.
İki tane dinozor gördün.
Gerçek sandım.
Ne zannettin?
Gerçek.
Ha, gerçek zannettin. Ama sen çok dinozor izliyorsun. Doğru mu? Yani televizyonda
Sizi de izliyorum.
beni izliyorsun. Ben dinozor değilim ki. <laughs>
Sizi.
Tamam, beni izliyormuş. Yani ben dinozor izlemiyorum diyor. Sizi izliyorum diyor. Evet, Allah seni bağışlasın. Dinozorlardan korkma. Asıl dinozorlardan korkma.
Tamam.
Kötü rüyanın sana zararı olmaz. Allah seni kötü insanlardan korusun. Dinozorların zararı olmaz. Değil mi?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Programımıza renk kattın.